elli dokuz altmış beş. elli dokuz altmış beş dinliyorum bak. Anlaşıldı efendim, biz ekibin binasında bulunuyoruz. Burada herhangi bir problem yok. Uygunsa seksen dörde takviye gelmek istiyor, tamam. elli dokuz altmış beş olumsuz. Siz orada beklemede kalın. Şimdi iki ekibimize ekibin tarafı çağrı çekti. dokuz altmış beş. Başlıyorum efendim.
Soba var mı arkada?
Efendim seksen dört Kavşağı Sabah dört ekibimiz yüz beşe
Soba yok. En arkada bir şey yok. Lan bitirmeyin lan, tamam lan, dur az bir bulut dağılsın. Kazar yok sonunda.
Bir şey olmaz Allah'ın da.
Şunları atıyor değil mi? Düzleri atıyor değil mi?
O güzel atıyor.
Merkez kamera değil, ben bu iş makinesini göremiyorum şu an kamera açısından. Çekildi mi gel, devam ediyor mu?
Biraz daha geç, biraz daha geç.
Görüyor musun iş makinesini?
Yok.
Hayır efendim, biz Dicle Köprüsü üzerinde yüz beşin su takviyesine geçiyoruz. Tam dört orada bulunuyor.
Hacı, biraz daha geri gelin ben abi.
Ya. Al bir çek sen, çek.
Ben tamam
Video ha.
Abi Cizre yanıyor baba, yanıyor yanıyor yanıyor.
Arkayı çek.
Ne oldu?
Arkayı çek lan, arkayı lan.
Yukarıdan birden atıyorlar.
Ne?
Yukarıdan birden atıyorlar ya, dur bir dakika.
Mezbahadan geliyor, mezbahadan.
Yansın anasını satayım, yansın, yapacak bir şey yok ya. Yeter ki devlet baki kalsın. İşte bu ya. Yan Cizrem yan, yan Cizrem yan. Yapacak bir şey yok aga.
Neyse bu iş makinesi yolun sol tarafı.
Az geç de şurada yukarıdan atıyor.